Bugün tanıtacağımız araç Citroen bir iki motor PureTech modeli. Aracımız yüz otuz beygir. Ee, bu kasaları yeni çıktı arkadaşlar. Biraz şöyle iç kısmına bakalım. Evet, şu şekilde bir karşılaması var bize. Bu arkalarda gayet geniş duruyor. Bagajı beş yüz, dört yüz elli beş yüz litrelik bir bagajı var. Aracın içine geçelim. Evet, bizi böyle küçük bir dijital ekran karşılıyor. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şey var. Hayalet ekran. Yine burada da vitesimiz aynen Opel Grandland'daki vitese benziyor arkadaşlar. Hatta aynısı. Cam tavan opsiyonumuz bunda yok. Daha dolu modelinde cam tavan opsiyonu vardır. Evet. Bir çalıştıralım, bir bakalım şöyle. Evet. Böyle bir ekran karşılıyor bizi arkadaşlar. Aracın ortalama değerlerini vermek istiyorum. Şehir içinde şu an dokuz bir gösteriyor arkadaşlar. Tabii kullanıcı bana sekiz bir ortalaması var dedi ama burada dokuz bir ve sekiz sıfır arasında gösteriyor. Şehir dışında da altı, beş buçuk ve altı litre yakıt yakıyor arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Evet, buradan durduralım aracımızı. Yine start stoplu, keyless go özellikli bir araç. Elektronik el freni. Da yine arkadaşlar böyle malzeme koymak için gözlerimiz, ayarlanabilir kolçak. Evet. Aracımızın yine ledli farlar. Burada Citroen Vision, L E D Vision kullanmışlar. Yine stoplarda da ledli stop kullanmışlar arkadaşlar. Bu araç merak ettiğim bir araçtı. Nasıl özellikleri var gibisinden. Ve insanların da ilgisini çeken bir araç. Yalnız ortalamamız dediğimiz gibi sekiz ve dokuz olarak şehir içinde bilin arkadaşlar. Şu şekilde katlanır aynalar. Yine on yedi inç çelik jantlar, alüminyum alaşımlı jantlar. Böyle bir araç arkadaşlar. Şu şekilde benzin dolum yeri. Alınır, kullanılabilir bir araç. Yeni model araçları bu şekilde tanıtmaya devam ediyorum. Herkese kolay gelsin. Kazası belası sürüşler dilerim.